Beni beğenen böyle beğensin abi. Kimse için değişecek değilim. İstemeyen gitsin gelmesin. Zaten biz gelenlerle devam ederiz. Hiç sorun değil.
Sometimes I'm up, sometimes I'm alone.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek. Allah'a emanet olun, tamam mı?
Tamam abi. Ay keşke bu kadar erken gitmeseydim be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
Konuğumuz yakın erkek kankamın yeni sevgilisi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sadece kendi merak ettiklerimi soruyorum bu arada. Yok mu bana ayarlayabileceğim bir arkadaşın ya? Güzel.
Yok.
Hiç mi yok?
Yok.
Tam güzel olması şart değil ya. Kupul kupul gezsek böyle. Hiç.
Yok.
Çıkmaz mı? Tamam, kestik. Program bitti.
Sınava zaten daha çok var diye işleri boşlamayın. on iki sene kalmış olması hiçbir şeyi değiştirmez. Dersleri sıkı tutun, T Y T çalışmaya başlayın. Ve mümkünse erkekler Batman kostümüyle, kızlar da prenses kostümüyle gitsin.
We'll never make it on foot. We gotta steal that kid's jet ski.
Peter, the boat's right there. We'll totally make it.
It's the only way, guys.
Peter, we're now literally standing on the boat. That's how close the boat is.
Made it.
You wanted to ride the jet ski.
I wanted to ride the jet ski.
Sana dokunmam acilen yasaklanmalı. Öyle bir yasaklanmalı ki, ücra sevişmelerimizin değiştiği her çatı yerle bir olmalı. Herhangi bir kentin dönüşümü olmayan bu yıkıntıya bir dağ eteğinden başlamalı. Sana dokunmam acilen yasaklanmalı. Tren vagonlarında ardı sıra gazete satmaya çalışan bir çocuğun telaşıyla duyurulmalı bu yasak. Sana dokunmam acilen yasaklanmalı. Barba Vasilis'te mezeme eşlik eden bir dost halini almadan ve yaşanmışlıklardan ziyade yaşanma ihtimali olan her cümlenin öznesinden ben ayrılarak yasaklanmalı. Sana dokunmam acilen yasaklanmalı. Ve bu yasak sana naciz bir hediyemin evinin bir köşesinde duramayacağını anladığım gün başlamalı.